Dersimize yine karbonil grubu taşıyan bir organik bileşik olan ketonlarla devam ediyoruz. E, ketonlar da karbonil grubuna iki tane alkil grubunun bağlanmasıyla elde edilirler. Tabii ki burada bağlanan alkil grupları aynı veya farklı olabilir arkadaşlar. Eğer alkil grupları aynıysa simetrik keton, eğer alkil grupları birbirinden farklıysa slaytta da görüldüğü gibi asimetrik keton elde edilebilir. R bir, R iki ile ifade edilmiş. E, ketonlar R C O R şeklinde ifade edilir veya satır yazılışı arkadaşlar R C O R şeklindedir. Genel formül açısından e, aldehitlerle aynıdır. C N H iki N O'dur. Daha önceki dersimizde de ifade etmiştik. Zaten aynı karbon sayılı aldehit ve ketonlar birbirinin izomeridir. Evet, ketonların adlandırılmasıyla dersimize devam edelim. Öncelikli olarak I U P A C sistemine göre adlandırma. En uzun karbon zinciri belirlenir. Karbonil grubu karbon atomundaki en küçük numara verilecek şekilde seçim yapılır. Bunu biraz sonra örnekte de göreceğiz arkadaşlar. En uzun karbon zincirine karşılık gelen alkanın adının sonuna bu sefer aldehitlerde aldı, ketonlarda da on son eki arkadaşlar. Şu ketonun on son eki getirilir. Birden fazla karbonil grubu varsa karbonil gruplarının yeri ve sayısı arkadaşlar belirtilir. Şimdi örneklerle konumuzu biraz daha pekiştirelim. Evet, burada görüldüğü gibi üç tane karbonumuz var. Evet. Şimdi buradaki arkadaşlar durumumuz şu şekilde. üç karbon olduğu için prop, karbon atomları arasında tekli bağ olduğu için e, an, propan. E, bu bir keton olduğu için bu molekülün ismi propanon. Veya arkadaşlar özel ismini de hemen yazalım. E, aset grubu içeriyor. Şu şekilde de aset grubu içerdiğinden dolayı bunun özel ismi arkadaşlar asetondur arkadaşlar. Özel adlandırma e, ilerleyen slaytlarda var. Ketonların isimlendirilmesiyle ilgili başka örneklerimiz var. Evet, B seçeneğindeki örnekle devam edelim. Karbonil grubu bu uca daha yakın olduğu için numaralandırmamız arkadaşlar bu taraftan başlıyor. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı. dörtte görüldüğü gibi metil var. Öncelikle onun ismini hemen şu şekilde belirtiyoruz. dört metil. üçte karbonil grubu var arkadaşlar ve keton yapısında hept yedi tane karbon olduğundan dolayı dört metil üç heptan non keton olduğu için. Evet, şimdi bu bileşimizi hemen numaralandıralım şu şekilde. İki tane karbonil grubu var görüldüğü gibi. Zincirin şu ucuna bu uzaklıkta, bu ucuna da bu uzaklıkta. Dolayısıyla numaralandırma bu taraftan başlayacaktır arkadaşlar. Evet, hemen okumasını yapalım. Evet, yedi tane olduğundan dolayı arkadaşlar. Evet. Evet, yedi tane olduğu için hept. Ee, burada D iki tane karbonil olduğundan dolayı sonuçta bu bir ketondur. Bu yüzden onunla bitecek. iki, beş ikincisinde ve beşincisinde karbonil olduğundan dolayı. E, yapımızın ismi arkadaşlar iki beş hepta di on. Evet, D seçeneğiyle hemen devam edelim. Görüldüğü gibi O H var, yani hidroksil grubu içeriyor. Aynı zamanda karbonil grubu da içeriyor. Dolayısıyla numaralandırmada karbonil grubunun önceliği vardır arkadaşlar. Yani bu taraftan başlıyoruz. Evet, hemen okumamızı yapalım.
Evet, görüldüğü gibi arkadaşlar hex. Hex altı tane karbondan dolayı geliyor arkadaşlar. Ee, on olması keton olduğundan dolayı, beş hidroksi, hidroksi ise beşinci karbonda O H yapısından dolayı. Evet, şimdi bu örneğimizi de hemen çözelim. Hemen numaralandırmamızı yapıyoruz. Karbonil grubunun tabii ki önceliği var arkadaşlar. Bir numara bu. Ee, numaralandırmada bir, iki, üç, dört diye devam etmesinin sebebi dallanmadaki en küçük numaranın denk gelmesi için arkadaşlar. Şimdi hemen okumamızı yapalım. Burada bir siklo durumu var. Onu belirtelim. üçte metil var. Siklo yapısına metil bağlanmış. üç metil sikloheksan arkadaşlar, keton durumunu da onunla ifade ediyoruz. Dolayısıyla üç metil sikloheksanon. Evet, özel adlandırmayla, ketonların özel adlandırmasıyla dersimize devam edelim. Karbonil grubundan sonra arkadaşlar karbonil grubuna bağlı alkil ya da aril, aril grupları adları alfabetik sırayla ifade edilir ve sonuna da keton getirilir. Bu daha çok küçük yapılar için kullanılan bir isimlendirmedir arkadaşlar. Evet, üç tane karbonumuz var. Evet, dimetil keton veya az önceki e, slaytta da ifade etmiştik aseton. Evet, görüldüğü gibi burada e, metilimiz var, burada propilimiz var. E, metil, propil, keton şekliyle de arkadaşlar okumamızı yapabiliriz. Asimetrik e, bir keton. Evet, burada da arkadaşlar şöyle bir isimlendirmemiz var. Görüldüğü gibi ketonun bu tarafında ayrı bir grup, bu tarafında ayrı bir grup var. Evet, burada arkadaşlar izobütül durumu var. bir, iki, üç, dört karbonda. Burada ise izopropil durumu var. bir, iki, üç karbonda. Evet, sonuçta karbonil grubu olduğu için keton yapısı izobütül, e, izopropil ketonla isimlendirmeyi tamamlıyoruz. Burada arkadaşlar bir fenil yapısı var. Görüldüğü gibi burada bir metil yapısı var. Dolayısıyla fenil metil ketonla isimlendirme tamamlanır. Ketonların genel özelliklerini ifade edelim. Öncelikli olarak fiziksel özellikleri arkadaşlar. E, polar bileşikler olduğundan dolayı küçük molekülleri suda iyi çözünür. E, tabii ki molekül büyüdükçe tanecikler arasındaki etkileşim artacağı için arkadaşlar çözünürlük azalacaktır. Moleküller arasında bunların da hidrojen bağı yoktur. Dolayısıyla arkadaşlar kaynama noktaları alkol ve e, karboksil asitlere göre düşüktür. Kaynama noktaları aynı karbon sayılı alkol ve organik asitler az önce ifade ettik. E, daha düşük. Homolog sıra tabii ki bunlar da oluşturur. Aynı sayıda karbon taşıyan ketonlarla aldehitler, aldehitler birbirinin fonksiyonel grup arkadaşlar izomerisidir. En küçük keton üç karbonlu olduğundan burası önemli. Metanal aldehiti ki aldehitlerin ilk üyesiydi. Etanal aldehiti ki aldehitlerin arkadaşlar ikinci üyesidir. Bunların keton izomerleri yoktur karbon sayısı tutmadığından dolayı.
Evet, ketonların kimyasal özellikleriyle dersimize devam edelim. Tabii ki ketonların da çeşitli tepkimeleri var. Öncelikli olarak onları ifade edelim. Birincisi pi bağı içerdiğinden dolayı katılma tepkimesi verecekler ve katılma tepkimeleri bunların da aldehitler gibi arkadaşlar nükleofilik katılmadır. Yanma tepkimeleri verecekler. Sonuç itibariyle karbondioksit artı su bunların da ürünü olacak ve yer değiştirme tepkimesi vermeye yatkınlar. Katılma tepkimeleriyle dersimize devam edelim. Aldehitlerin gerçekleştirdiği nükleofilik katılma reaksiyonlarını ketonlar arkadaşlar aynı şekilde gerçekleştirmektedir. H iki katılmasıyla dersimize devam edelim. Evet, slaytta da görüldüğü gibi arkadaşlar ketona hidrojen katılarak keton indirgenmiş, ikinci alkol oluşmuş. Slayttaki örnekte e, aseton ketonu verilmiş. Aseton ketonu indirgenerek iki propanol e, alkolü ikinci alkol oluşmuş. İkinci alkol olmasını hatırlatalım. O H'ın bağlı bulunduğu karbon bu ve buna bir tane R ve buna bir tane R bağlı. Sonuç itibariyle iki propanol alkolü arkadaşlar ikinci alkoldür. Alkol katılmasını örneklemişiz. Görüldüğü gibi arkadaşlar bir ketonumuz var. Yine aseton ketonu kullanılmış. Metil alkol ilave ediliyor. Ee, buradaki pi bağının karbonil grubundaki durumdan dolayı açılması sonucunda arkadaşlar şuradaki hidrojen arkadaşlar bu oksijene gidiyor. Şuradaki yapıda metoksi yapısı da arkadaşlar karbona, artı yüklü karbona bağlanıyor. Sonuç itibariyle iki metoksi iki propanol bileşiği oluşmuş oluyor. Ketonlara hidrojen siyanür, amonyak ve sodyum bisülfit arkadaşlar katılması gerçekleşir. Slaytta da arkadaşlar sodyum bisülfit örneği seçilmiş sadece. Evet, az, e, burada e, etil metil keton, asimetrik ketonu verilmiş. Sodyum bisülfit katılması sonucu itibariyle buradaki hidrojen arkadaşlar buraya, sodyum e, sülfit durumu da arkadaşlar grubu da karbona bağlanmış. E, N H üç ve hidrojen siyanür katılması da aynı arkadaşlar e, aldehitlere benzemektedir. Ketonlar bir derece indirgenirse sekonder alkoller oluşur. Sekonder alkoller arkadaşlar yükseltgendiğinde ifade etmiştik daha önceki derslerimizde de ketonları oluşturmaktaydı. Şimdi slaytta görülen arkadaşlar propanon yani aseton örneği üzerinden dersimize devam edelim. İndirgiyoruz. Köşeli parantez içerisindeki hidrojeni gördük. E, indirgenme sonucunda değişmesi gereken yer burası. Yani karbonil grubu. Öncelikli olarak buraya arkadaşlar alkol formunda yazıyorum. Alkol formunda yazdığım zaman görüldüğü gibi iki tane C H üçüm var. Onu şu şekilde ifade ediyoruz. Şurayı hemen silelim. Şöyle karbonil grubunu O H'a çevirdim. Görüldüğü gibi arkadaşlar e, C H üçlerimi mecburen yine bu karbona yazıyorum. Sonuçta indirgenmek demek hidrojen ilavesi demek. Buna bir tane hidrojeni katıyorum ve ikinci alkol elde edeceğimi bileceğim, bildiğimden dolayı arkadaşlar şurada C H üçlerden sonra bu karbona ancak hidrojen bağlanır. Sonuç itibariyle görüldüğü gibi iki propanol elde edilmiş oldu.
Ketonlar arkadaşlar e, aldehitlerin verdiği Tollens ve Fehling çözeltisiyle verdiği tepkimeyi vermemektedirler. Bu da ketonlar ve aldehitler açısından çok önemli bir tanınma tepkimesidir. Ketonlar arkadaşlar polimerleşmezler. Bu da yine aldehit ve ketonlar arasındaki önemli fark. Ee, yine şunu hatırlatmakta fayda var. Evet, genel olarak pi bağı içerenler e, yapılar e, polimerleşme tepkimesi veriyor. Ama ketonlar buna e, bu açıdan istisnai bir durum oluşturuyor. Sadece aseton arkadaşlar kondensasyon tepkimesi vermektedir. Kondensasyon tepkimesi küçük moleküllerin birleşerek büyük bir molekül oluştururken küçük molekülün ayrılmasıydı. Görüldüğü gibi aseton örneğimiz verilmiş arkadaşlar. Aseton. Ee, şu şekilde arkadaşlar bir trimerleşme gerçekleşmiş. Mesitilen oluşmuş. bir, üç, beş e, trimetil benzen arkadaşlar molekülü, büyük molekül oluşurken üç molde mol başına arkadaşlar üç molde su ayrışmış. E, sadece bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Aseton kondensasyon e, tepkimesi vermekte. Arkadaşlar kondensasyon tepkimesi, kondensasyon polimerleşmesi değil. E, ketonlar aldehitler gibi yanma tepkimesi verir. Ketonların ve aldehitlerin genel formülleri C N H iki N O'ydu arkadaşlar. Dolayısıyla yanma tepkimeleri aynıdır. Görüldüğü gibi N mol karbondioksit, iki N hidrojenden dolayı N mol su oluşuyor. iki N oksijen burada, N oksijen burada. Bir oksijen burada olduğu için üç N eksi bir bölü iki oksijenin katsayısı oluyor. Görüldüğü gibi üç karbonlu arkadaşlar bir ketonun yanma tepkimesi verilmiş ve gerekli katsayılarla denkleştirilmesi sağlanmış. Şimdi dersimize ketonların genel elde edilme yöntemleriyle, denklemleriyle dersimize devam edelim. E, alkollerin yükseltgenmesinden birincisi. Bunu daha önce de ifade etmiştik. Sekonder alkoller yükseltgendiği zaman köşeli parantezi görüyorum. Yükseltgendiği zaman arkadaşlar ketonlar elde edilir. Şu grubu arkadaşlar öncelikli olarak karbonil şeklinde yazıyorum. Diğer bağlarına da arkadaşlar R'leri ilave edip ketonu tamamlıyorum. Slaytta arkadaşlar iki propanol örneği verilmiş. iki propanol örneği yükseltgeniyor. Yükseltgendiği zaman propanon e, ketonu oluşmuştur. Alkinlere su katılması ketonların eldesinde kullanılan bir başka yöntemdir arkadaşlar. Ee, bunu daha önceki e, alkinler konusunda da ifade etmiştik. Öncelikli olarak şunu hatırlatmamız gerekiyor. Alkinlere su katıldığı zaman e, keton enol tautomerisi oluşmaktaydı. Bu tautomeri sonucunda aldehit ya da keton oluşmaktaydı. Aldehit de arkadaşlar ilk alkinimiz olan asetilene su kattığımız zaman oluşan ürün asetaldehitti. Evet, e, buradaki keton e, durumunu, enol keto durumunu da şu şekilde tarif edelim. Suyu arkadaşlar H artı O H eksi şeklinde düşündüğümüz zaman şuradaki üçlü bağdan bir tane bağ açılıp buraya O H da diğerine bağlanıp diğer yapıları göstermiyorum arkadaşlar. Şöyle olsun. Şöyle E, O H ve şöyle arkadaşlar e, bir yapı oluşuyordu. Bu enol yapısıydı ve bu enol yapısı kararsızdı. İşte bu kararsız yapı arkadaşlar hidrojenin çok olduğu yere giderek hidrojen bağda açılarak karbonil grubunu oluşturuyordu. Ve bu şekilde e, karbonil grubu içeren aldehit ya da e, keton oluşuyordu. Tekrar ifade etmek gerekirse İç alkin olduğu zaman arkadaşlar iç alkinlere su katıldığında keton oluşur. Slayttaki örnekten devam edelim. Görüldüğü gibi arkadaşlar iki bütün ifade edilmiş. İkinci ve üçüncü karbon arasında üçlü bağ var. Dört tane karbon olduğu için e, büt durumu üçlü bağdan dolayı da in. Evet, iki bütin. Şimdi burada arkadaşlar suyu ilave ettiğimiz zaman hidrojen şuraya bağlandığını, O H'ın da buraya bağlandığını düşünelim. Dolayısıyla arkadaşlar burada şöyle bir durum olacak. Burada O H yapımız var. Burada da H yapımız var. Şimdi buradaki hidrojen buraya gidiyor. Buradaki çift bağlardan bir tanesi de buraya açılıyor. Dolayısıyla sonuç itibariyle arkadaşlar etil metil asimetrik ketonu elde edilmiş oluyor. Bir kez daha ifade ediyorum. Alkinlerin ilk üyesi olan e, asetilen alkinle su ilave ettiğimiz zaman asetaldehit oluşur. Alkil dihalojenürlerden de yine keton eldesi mümkündür arkadaşlar. Alkil dihalojenürlerin sodyum hidroksit ile tepkimesinden keton hidratlar oluşur. Oluşan keton, keton hidratlarla su, oluşan keton hidrattan da su çekildiği zaman arkadaşlar keton elde edilmiş olur. Görüldüğü gibi alkil dihalojenür X'leri görüyoruz. Dihalojen yapısı. Sodyum hidroksitle muamele edilip keton hidrat kararsız yapısı elde ediliyor. Keton hidrattan da arkadaşlar su alınıyor. Su aldığımız zaman yapı şöyle suyun ayrılmasını gösterelim ve yapıda karbon üç bağ düşmüş oluyor ve bu mümkün olmadığı için burada arkadaşlar e, dördüncü bağ oluşup keton yapısı karşımıza çıkıyor. Yani kısaca arkadaşlar alkil dihalojenürlerin halojenür içeren bir yapıdan halojenler alındığı zaman sodyum hidroksitli ortamdan keton ürünü elde edilir.